Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bomba gibi bir tarif geliyor. Bugün pizza tarifi yapıyoruz. Hemen yapılışına geçelim. 5 su bardağı unu kabımıza aldık ve ortasını elimle açıyorum. Aynı bir çukur gibi. Ve bir paket instant mayayı da ekliyorum. 1 bal kaşığı tuz ve 1 bal kaşığı şekeri de koyuyorum. Çok dolu koymayın. 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 su bardağı ılık su. Ilık olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ama kontrollü bir şekilde ekleyin suyunuzu. Malzemelerimizin hepsini koyduktan sonra hamurumuzu yoğuruyoruz. Arada ihtiyaç duydukça ılık suyu da eklemeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yoğurduk. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde yumuşacık bir hamur oldu. Streçleyip 15-20 dakika bekletiyoruz. Hamurumuzu beklettikten sonra altına ve üstüne un serperek istediğiniz boyutta açın. İsterseniz iki tane hamurunuzu ikiye bölerek iki tane pizza da yapabilirsiniz. Ben bir tane pizza yapmayı tercih ettim. Sonrasında ise tepsimi yağlıyorum ve hamuru merdaneme sardıktan sonra merdane ile tepsime koyuyorum. Arkadaşlar normalde pizza tepsisi olur ama bende yoktu. Olması gerekmiyor. Olanlar varsa pizza tepsisini kullanabilir. Öyle şekli daha güzel olur. Ben de bu tepsiden olduğu için ben bu tepsimi kullandım. Ve arkadaşlar bizde önceden yapılmış domates sosu vardı. Biz onu kullandık. Malzemeleri açıklamadaki kısımdan bulabilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı koyup sosumuzu her tarafına yayıyoruz.
Evet arkadaşlar, rendelediğimiz kaşarları da koyuyoruz. İstediğiniz malzemeleri artık koyabilirsiniz. Pizzanızın üzerine ekleyebilirsiniz. Ben sucuk, sosis, zeytin ve kaşar kullandım.
Bir arzunuz mu vardı?
Kaşarları koyduktan sonra sucuklarımı da diziyorum.
Soruma cevap ver. Dayanalım, bazılarımızın çalışması gerek.
Sosisleri de koyuyorum.
Öyle mi?
Sonrasında ise zeytinimi koyup fırınıma pişirmeye bırakacağım. Üzerine geri kalan kaşarları koyuyoruz. Ben biraz fazla rendelediğim için birazını bıraktım. Dolaba koydum yani. Pizzam neredeyse hazır. Pişirme işlemine geçiyoruz. 20 dakika pişireceğim. Evet arkadaşlar, fırından çıktı. Gerçekten mükemmel oldu. İlk defa yapacaksanız bu tarife güvenerek yapabilirsiniz. Mükemmel oldu dediğim gibi. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. İçi de çok güzel pişmiş. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz like atıp takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.